Merhabalar dostlar, son haberlere bakıyoruz. Bir önceki videomuzda Ukrayna'nın İ D A'larla ve kamikazelerle Sivastopol'da bulunan Rusya'nın Karadeniz filosuna yaptığı saldırıdan bahsetmiş. Bununla ilgili görüntüleri yayınlamıştık. An itibariyle ilk uydu görüntüsü servis ediliyor. Bununla ilgili uydu görüntülerini görmektesiniz. Bu limana dostlar on altı kamikaze ile beraber saldırı düzenlendiği belirtilirken Sivastopol saldırısından beş saat sonra uydu görüntüsü paylaşılıyor. Uydu görüntüleri insansız deniz ve hava araçlarıyla Sivastopol'a yapılan saldırıda gemilerin ağır hasar almadığını doğrulamış durumda. Bununla ilgili şu değerlendirme yapılmış. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki öğleden sonra çekilen uydu görüntüleri limanda hiçbir tahribat veya hasar belirtisi olmadığını gösterirken Ukrayna ordusunun kullandığı İ H A ve İ D A'ların hiçbirinin gemiyi başarılı şekilde vuramadığını iddia ediyor açıklamasına yer verilmiş. Üstelik uydu görüntülerine bakılırsa Sivastopol limanındaki gemilerde herhangi bir hasar belirtisi olmaması Ukrayna tarafının iddia ettiği gibi hasarlı bir gemi olmadığını gösteriyor ifadesi kullanılmış. Resmi verilere göre Rus donanmasına ait gemiler arasında Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin saldırısı sonrasında mayın tarama faaliyetlerini yürüten bir mayın gemisinin hasar gördüğü Rusya tarafından doğrulanmış durumda. Yani uydu görüntülerinde hasar görüntülenmese bile Rusya tarafından yapılan açıklamada mayın gemisinin hasar gördüğü doğrulanmıştı. Dolayısıyla bir ihtimal diğer gemilerin de hasar görme ihtimali var. Bilindiği gibi dün akşam saatlerinde Rusya tahıl anlaşmasından çekildiğini duyurmuştu. Fakat Rusya'nın tahıl anlaşmasından çekilmesine rağmen yabancı gemilerin Ukrayna'dan tahıl ihraç etmeye devam ettiğini görmekteyiz. Odessa kıyılarında Rusya'nın tahıl anlaşmasından çekilmesine rağmen çok sayıda tahıl gemisi faaliyetine devam ediyor. Bununla ilgili Marine Trafik'ten de bakabilirsiniz. Yine ekranda gördüğünüz görüntüden de anlayacağınız üzere şu an itibariyle faaliyetler devam ediyor. Türkiye'nin Rusya ile müzakereyi düşündüğü haberleri de servis edilirken Odessa bölgesinde hareket halinde olan dört geminin biz bu videoyu çektiğimiz gün yani otuz Ekim tarihinde hala faaliyete devam ettiğini söyleyelim. Uzmanlar Rusya'nın önümüzdeki yirmi dört saat içinde tahıl anlaşmasından çekilmesine rağmen yabancı gemilerin ve Ukrayna gemilerinin Ukrayna topraklarından tahıl ihracatını gerçekleştirmesine izin vereceğini de iddia ediyor. Diğer haber, bilindiği gibi geçen aylarda Endonezya'da bir statta izdiham olmuş ve çok sayıda kişi hayatını kaybetmişti. Endonezya'nın başkenti Jakarta'da futbol taraftarları Malang kentindeki Kanjuruhan Stadyumunda bir Ekim'de oynanan F C Arema ile Persebaya Surabaya arasındaki futbol maçının ardından futbol isyanını soruşturan yetkilileri protesto etmek için barışçıl miting düzenliyor. Yetkililer görevini düzgün yapamıyor şeklinde halkın toplandığı yönünde haberler aktarılmış.
Filipinlere gidiyoruz. Filipinler'de şiddetli yağışın neden olduğu ani sel ve toprak kaymasında en az kırk yedi kişinin hayatını kaybettiği, kaybolan onlarca kişi ise arama kurtarma çalışmalarının sürdüğü yönünde Asya basınında haber aktarılmış. Dün Somali'de terör saldırısı olduğunu söylemiştik. Başkent Mogadişu'da terör saldırısı sonrasında yüzden fazla kişinin hayatını kaybettiği, en az üç yüz elli yaralı olduğu yönünde de haber aktarılıyor. Kuzey Kore'den Güney Kore'ye tepki açıklaması geldi. Yine bilindiği gibi dün Güney Kore'de izdiham çıkmış, iki yüz civarında kişi hayatını kaybetmişti. Kuzey Kore şu açıklamayı yapıyor. Kore ya da Asya kültürünün parçası olmayan Cadılar Bayramı'nın kutlanması bile Güney Kore'nin yozlaşmış kültürü hakkında çok şey gösteriyor. Ayrıca bu olay Kuzey Kore Demokratik Cumhuriyeti'nde olsaydı emperyalistler Kore İşçi Partisi'ni ve sosyalist rejimi suçlayacaklardı açıklaması yapılmış. Bir diğer haber için Çin'e gidiyoruz. Çin'de Zhuhai Havacılık Fuarı başlayacak. Dolayısıyla tanıtım videosunun yayınlandığı belirtilmiş. Birleşik Arap Emirlikleri ile Pakistan arasındaki askeri işbirliği devam ediyor. Birleşik Arap Emirlikleri ve Pakistan İslam Cumhuriyeti'ne ait askerlerin yirmi dört ila yirmi dokuz Ekim tarihleri arasında muharebe hazırlık tatbikatını yaptığı duyuruldu. Buna ilişkin görüntüler dostlar Blade of Sea tatbikatı olarak geçiyor. Dördüncü kez düzenlenen tatbikattan görüntüler Birleşik Arap Emirlikleri Savunma Bakanlığı tarafından resmi sosyal medya hesabı üzerinden paylaşılmış durumda. Suriye'ye gidiyoruz. Esad rejim topçularının İdlib'in güneyinde Benin, Şenan ve Bara köylerini yoğun şekilde vurduğuna yönelik görüntüler paylaşılmış. Bir diğer haber dostlar, Mısır Türkiye ile görüşmeleri durdurduğunu ve ilişkileri kestiğini duyurdu. Mısır Dışişleri Bakanı Sami Şükrü, Türkiye ile normalleşme süreci kapsamında iki kez görüşme olduğunu fakat iki turdan sonra da Türkiye'nin Libya politikasında değişiklik olmadığı gerekçesiyle Türkiye ile görüşmelerin askıya alındığını duyurdu. Bununla ilgili haberi görmektesiniz dostlar. Bizzat Mısır Dışişleri Bakanı Sami Şükrü kendisi Mısır'ın Libya politikaları konusunda Türkiye ile diyaloğu durdurduğu açıklamasını yapmış durumda. Mısır'la Türkiye arasında diyaloğun durduğunu, çünkü demin aktardığımız açıklama burada da servis edilmiş durumda. Mısır'la Türkiye arasındaki ilişkiler bölgede çatışan politikalar nedeniyle iki bin on üç yılından bu yana diplomatik kopuşla karşı karşıya. iki bin yirmi birin başından beri görüşmeler yapılsa da herhangi bir sonuç alınamadı. Mısır'ın özellikle Yunanistan'la yakınlaşması dikkat çekerken Mısır, Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi mutabakat zaptı da dikkat çeken unsurlar arasında. Dolayısıyla bu haberi de bu şekilde günün en önemli gelişmesi olarak seçebiliriz. Diğer haberler: Tunus Ulusal Muhafız Güçleri Tunus'un güneyinde Sfax vilayetinin açıklarında Akdeniz üzerinde yasa dışı yollarla Avrupa'ya ulaşmak isteyen Afrikalı düzensiz göçmenlere yönelik operasyon düzenledi. Operasyon Anadolu Ajansı ekibi tarafından bizzat görüntülenmiş durumda. Bir diğer haber, Kale Arge firması tarafından geçtiğimiz ay dört adet K T C üç bin iki yüz motorunun teslimatının yapıldığı duyuruldu. Gelecek sene yüksek adetlerde motor teslimatının devam edeceği de not düşülmüş.
Slovenya ise dostlar trenlerle yirmi sekiz adet M elli beş yani çok eski tankları Ukrayna'ya teslim etmiş durumda. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı Leningrad bölgesinden görüntüler paylaşırken şu açıklamayı yapıyor. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağız. Leningrad bölgesindeki muharebe koordinasyon bölgesinde seferber vatandaşların görüntüsü paylaşılmış. Askerlerin dostlar demir yoluyla seferberliğe gittiği yönünde de haber aktarılıyor. Ukrayna ne yapıyor derseniz Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne ait dört adet Su yirmi dört M uçağının kol uçuşunda olduğuna yönelik de kısa bir görüntü paylaşılıyor. Diğer haber dostlar, Volodymyr Zelenski Rusya'yı G yirmiden çıkarma çağrısında bulundu. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski Rusya'nın G yirmiden çıkarılması gerektiğine inandığını söylerken Moskova'nın tahıl anlaşmasına katılımını askıya alma kararı sonrasında Zelenski'den bu açıklama yapıldı. yirmi dokuz Ekim'de Zelenski tarafından yapılan açıklamaya da yer verilmiş. G yirmi bilindiği gibi Avustralya, Arjantin, Brezilya, İngiltere, Almanya, Avrupa Birliği, Hindistan, Endonezya, İtalya, Kanada, Çin, Meksika, Rusya, Suudi Arabistan, Amerika, Fransa, Güney Kore, Güney Afrika, Japonya ve Türkiye içeriyor. Türkiye her ne kadar G yirmi dışında kalmış olsa da G yirmi ülkeleri listesine hala üye olmuş durumda. Bu notu da düşelim. Yani ilk yirmi ekonomi içerisinde yer almasa da sonuçta bu birliğe üye bir devlet.